Herkese merhaba, MCT Danışmanlık hisse senedine dair detaylı bir teknik analizle karşınızdayız. Bugün 1 Haziran 2025, saat 12.49'da sizlerle birlikte bu hisseyi inceleyeceğiz. Verilerimiz 30 Mayıs 2025 tarihine kadar olan SKYLP Analisis 20250601 CSV dosyasından geliyor. Fiyat hareketlerinden trendlere, teknik göstergelerden olası senaryolara kadar her şeyi ele alacağız. Haydi başlayalım, analizimize fiyat hareketleriyle başlıyoruz. 3 Haziran 2024'te MCT hissesi 129,8 seviyesinden açıldı, gün içinde en yüksek 130,0 I gördü, en düşük 117,3'e indi ve 119,7'den kapandı, işlem hacmi 360 bin lot oldu. 30 Mayıs 2025'e geldiğimizde ise hisse 82,35'ten açıldı, gün içinde en yüksek 82,95'e çıktı, en düşük 78,4'ü gördü ve 79,8'den kapandı, işlem hacmi 250 bin lot olarak gerçekleşti. O yaklaşık bir yıllık süreçte ciddi bir düşüş trendi olduğunu gösteriyor, fiyat %38,5 civarında gerilemiş. Son dönemde ise düşüş hızlanarak devam ediyor, özellikle Mayıs ayı içinde 92,6'lık zirveden 79,8'e kadar %14'lük bir düşüş yaşanmış. Hareketli ortalama göstergelerine bakalım. Kısa vadede 5 günlük SMA 82,12 ve EMA 81,78, fiyatın bu ortalamaların altında olması satış baskısını doğruluyor. Orta vadede 20 günlük SMA 83,31 ve EMA 84,25, uzun vadede ise 50 günlük SMA 90,13 ve EMA 91,52, fiyatın tüm bu ortalamaların altında kalması trendin zayıfladığını gösteriyor. 200 günlük SMA 106,06 ve EMA 104,71 seviyelerinde, bu da uzun vadeli düşüş trendinin devam ettiğini teyit ediyor. Tema 1082,71 ve Kama 1084,18, fiyatın bu göstergelerinde gerisinde olması momentum kaybını destekliyor. Momentum göstergelerine geçelim. Göreceli güç endeksi, RSI 14 38,58 seviyesinde, bu hissenin nötr bölgede olduğunu ancak 30'a yaklaşarak satış baskısının arttığını gösteriyor. Williams R 14 93 03, aşırı satım bölgesine yakın bir sinyal veriyor. MF 1469,43, para giriş çıkışında dengeli bir durum olduğunu gösteriyor. Stokastik osilatör, Stok K15 ve Stok T15 sırasıyla 13,11 ve 16,09, henüz dönüş sinyali vermiyor.
CCI 20, 127, 63, aşırı satım bölgesinde ve düşüşün devam edebileceğine işaret ediyor. Momentum 10, 12, 80, ciddi bir gerileme hızını yansıtıyor. Trend göstergelerine bakalım. AC 2, 54, sinyal çizgisi 2, 81 ve histogram 0,27, bu da kısa vadede bir toparlanma ihtimalini artırıyor ancak trend hala zayıf. Aron Down 64 ve Aron Up 0, güçlü bir düşüş trendini doğruluyor. ADX 1422,41, trendin orta düzeyde güçlendiğini gösteriyor. CMO 14, 22, 84, negatif bölgede ve satış baskısını teyit ediyor. Volatilite göstergelerinde, Bollinger Bandları üst band 85,68, orta band 83,31 ve alt band 77,87, fiyatın alt banda yakın olması düşüşün devam ettiğini ve volatilitenin yüksek olduğunu gösteriyor. ATR 14 4,51, volatilitenin yüksek olduğunu ve fiyat hareketlerinin oynaklığını işaret ediyor. Hacim göstergelerine göz atalım. OBV 30 Mayıs'ta 741 bin, 12 Mayıs'ta 480 bin seviyesindeydi, bu da ciddi bir satış hacmi olduğunu gösteriyor. Chaikin osilatör 481 bin, negatif bölgede ve satış baskısını doğruluyor. Destek ve direnç seviyeleri açısından, PSAR 93,92 seviyesinde, fiyatın bu seviyenin oldukça altında olması düşüş trendini destekliyor. Destek seviyesi 78-79 bandı, direnç ise 83,31, 20 günlük SMA civarında görünüyor. Fiyatın bu aralıkta sıkıştığını söyleyebiliriz. Ertesi günün açılış fiyatını tahmin etmek için lineer regresyon kullanalım. 30 Mayıs kapanış fiyatı 79,8. Son 5 günün günlük ortalama değişimi yaklaşık 1,80 birim. Bu trendin devam ettiğini varsayarsak, 2 Haziran açılış fiyatı 79,8, 1,80 78,0 civarında olabilir. Ancak aşırı satım sinyalleri kısa vadeli bir tepki yükselişi ihtimalini artırıyor. Muhtemel senaryoları değerlendirelim. Boğa senaryosunda, eğer hisse 83,31 direncini kırarsa, fiyat 85-86 bandına doğru toparlanabilir. Ayı senaryosunda 78 desteği kırılırsa, fiyat 75 seviyesine kadar gerileyebilir. Yatay senaryoda ise fiyat 78-83 aralığında konsolide olabilir. Sonuç olarak, MCT danışmanlık hissesi uzun vadeli bir düşüş trendinde ve teknik göstergeler satış baskısının devam ettiğini gösteriyor.
Ancak RSI ve Williams R gibi göstergeler kısa vadede tepki yükselişi olasılığını artırıyor. Yatırımcılar 78 desteği ve 83 direncini yakından takip etmeli. Kanalımıza destek veren herkese teşekkür ederiz. Beğenileriniz ve aboneliklerinizle bu içerikleri üretmeye devam edeceğiz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Haftaya yeni analizlerle görüşmek üzere.